Bel kayması. Halk arasında disk hernisi de bel kayması olarak bilinir ama yanlıştır. Bel kayması omurların yer değiştirmesidir. Tabii ki bu omurların içinden geçen omuriliğin sıkışmasına neden olur. Nedeni genellikle düşmeler, travmalar, bel fıtığı ameliyatlarından sonra belin stabilizasyonunun bozulması nedeniyle olur. Faset yüzlerindeki kırıklar buna neden olabilir. Bel kaymaları aynı bel fıtıklarında olduğu gibi bacağa vuran ağrılar, felçler, idrar ve büyük abdest kaçırmalarına neden olabilir. Hareketle çok şiddetli bel ağrıları görülür. Bunların tanısı direkt grafilerle ve diğer tomografi ve M R'la konur. Doğrusu direkt grafilerle dinamik filmlerin çekilmesi ile olur. Çünkü hareketle bel kaymaları ortaya çıkabilir. Dinamik filmlerde biz hareketli olarak bel omurlarını alıyoruz ve bu listezis dediğimiz bel kaymalarının mobil yani hareketli olup olmadığına karar veriyoruz. Bazen kronik bel ağrılarının M R'da hiçbir sonuç vermediğini görüyoruz. Çünkü kayma yerine gelmekte, ayağa kalktığında yahut da eğildiğinde oluşmaktadır. M R ve tomografide hareketsiz sırt üstü çekilen filmler olduğu için kaymalar tespit edilmeyebilir. Mutlaka kaymalarda yahut kayma düşünüyorsanız bel ağrılarında M R'da ve tomografide hiçbir patoloji bulamıyorsanız dinamik dediğimiz direkt grafileri yani hareketli grafileri çekmek zorundasınız. Tanı böylelikle kesinleşir. Bel kaymaları teşhisinden sonra tedavisine gelelim. Tedavisi de eğer ki derecesi ileri derecede ise ve dinamik grafilerde mobil özellik yani hareketli özellik göstermiyorsa, derecesi bir ise biz bunları ameliyat etmiyoruz. Konservatif tedaviye gidiyoruz. Eğer kayma miktarı ikinci ve üçüncü sınıfsa mutlaka cerrahi yapıyoruz. Çünkü zaten bunların da nörolojik bulguları oluyor. Bacakta ağrılar, bacakta felçler, idrar ve büyük abdest kaçırmaları görüyoruz. Konservatif tedavi olarak korse öneriyoruz, ilaçlar veriyoruz. Eğer ki ileri derecede kaymalar varsa, yani ikinci, üçüncü sınıf mobil kaymalar varsa posterior stabilizasyon yapıyoruz. İyi günler diliyorum.